Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Döner bıçakları ve sopalarla sokakta yürüyen yirmi Suriyeli sınır dışı edilecek. Değerli izleyenler, Adana'da döner bıçakları ve sopalarla sokakta yürüyen Suriyelilerden yirmisi sınır dışı edilmek üzere gözaltına alındı. Şüphelilerin Suriye'de Arap milliyetçiliğini savunan beş yüz on beş Haşimi olarak tanıtan grupta yer aldığı belirlendi. Adana'da kendilerini beş yüz on beş Haşimi olarak tanıtan aşiret grupları arasında anlaşmazlık nedeniyle döner bıçakları ve sopalarla sokakta yürüyen Suriyelilerden kimliği belirlenen yirmisi gözaltına alındı. Suriyeliler sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Seyhan ilçesi on dokuz Mayıs mahallesinde Suriyeli bir grubun sokakta ellerinde döner bıçakları ve sopalarla yürüdüğü anlar yine Suriyeli bir kişi tarafından sosyal medyada paylaşılmıştı. Görüntülerin yayılmasının ardından olayla ilgili haklarında soruşturma başlatılan şüphelilerin tespitine çalışan polis, eşkalleri belirlenen yirmi kişiyi gözaltına aldı. Bazılarının araçlarına yazdığı beş yüz on beş sayısının da Arap Haşimiler Devleti'nin sembolü olduğu tespit edilirken, gözaltına alınan yirmi Suriyeli de haklarında yapılan işlemlerin ardından sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.